Sevgili hekim arkadaşlarım, 16 Nisan Cumartesi günü genel kurul toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü toplantımızda biliyorsunuz ben artık yönetim kurulu başkanlığını bırakmam gerekiyor. Çünkü iki dönem üst üste yönetim kurulu başkanı veya yönetimde yer alınca tüzüğümüz gereği, Türk Tabipler Birliği tüzüğü gereği yönetimden ayrılıyoruz. Bugün genel kurulu toplayıp mevcut adaylarımızı hem yönetim hem delege hem onur kurulu hem denetleme kurulu adaylarını belirleyeceğiz. Yarın de Allah nasip ederse saat 09'da 17 saatleri arasında da seçimimizi yapacağız. Umarım tüm hekimlerimiz adına hayırlı, uğurlu bir sürece tekrar başlamış oluruz.